Şimdi ameliyattan sonra 3. günümde ayağımın durumu nedir? Hangi hareketleri yapabiliyorum, hangilerini yapamıyorum onları söyleyeceğim. Onlardan önce şunu söyleyeyim ben. Ameliyat günümden bahsedeyim. Bir kere ameliyat çok rahat geçiyor. Belden aşağı uyuşturma yapıyorlar. Ama böyle hafif de kafan güzel oluyor yani. Ben mesela 2 saat geçmiş ameliyatım, 2 saat falan sürmüş. Onun ilk bir saatini böyle çok hatırlamıyorum. Ara ara böyle hani bir şeyler hatırlıyorum ama çok net değil. Böyle kafada biraz herhalde sakinleştirici de veriyorlar damardan. Bel altı tamamen hissetmiyorsunuz. Tamamen uyuşuk oluyor. Ama hani ben doktorla konuştum. Ekrana falan baktım. Hani ekrandan ameliyatı hani ekrandan yansıtıyorlar ya dizin içine kamera sokarak. Oradan doktor bana gösterdi. Sana yeni ön çapraz bağ yaptık dedi. Orada gösterdi. Gördüm yani onu. Menisküsüne iki tane dikiş attık dedi. Onları da gösterdi. Benle konuştu. Hani iyi geçtiğini falan söyledi. E, işte yanımda birisi vardı. Hemen çok soğuktu ameliyathane, onu söyleyeyim. Hani titriyordum ben. Çok soğuktu, üşüyordum. E, en sıkıntılı şey üşümek, onu söyleyeyim. Ameliyathanede çok üşüyorsunuz. Zangır zangır titredim yani ben. Odaya çıkarken yani o kadar çok titriyordum ki hopluyordum artık yatakta yani o kadar o noktada. Müthiş bir soğuk, müthiş bir üşüme. Ama onun dışında acı falan hiçbir şey hissetmiyorsun. Hatta eğlenceliydi bile diyebilirim ameliyat. Çünkü hani izliyorum oradaki çalışanların, doktorun konuşmalarını dinliyorsun falan. Ayağımı kaldırıyorlar bazen, ucunu görüyorum ayağımın. Etrafa bakmaya çalışıyorum. Ellerim kollarım bağlı tabii. Hareket hatırlıyorum, böyle kollarımı da hareket ettirmeye çalışıyorum falan. Şöyle. Yani o ameliyat zevkliydi. Ameliyattan çıktığım zaman hatta harbiden böyle bir iyi hissettim kendimi. Tabii ta ki anestezinin etkisi geçene kadar. Yani anestezinin etkisi bir geçti. İlk gece ben mahvoldum. Yani müthiş bir ağrı, müthiş bir acı çektim. Yani bu konuda hiçbir yalanım yok. Gerçekten kıvrandım yani. Bütün gece kırıl kıvrıl kıvrıl kıvrandım. Eee, yani gözümden yaş geldi. Ağlayacaktım az daha yani. O kadar çok felaket bir acı. Uyuyamadım. Geceme gözüme uyku girmedi. Hareket ettiremiyorum zaten falan. Berbat bir yani o ilk gece çok berbattı. İkinci gece biraz hafifledi ama yine ağrılarım oldu. Zaten o ilk iki gece hastanede geçirmesem ayvayı yerdim yani, öyle söyleyeyim size. Yani çok felaket bir ağrı. Adamlar geliyor, hemen ağrı kesici çakıyorlar. Biraz tam dinmiyor ama hafif de katlanabileceğin seviyeye ulaşıyor. Diğer türlü katlanamıyorsun yani. Çok felaket bir ağrı. İşte sürekli geliyorlar, iğne yapıyorlar falan filan. İlk iki gece hastanede kalmam benim sağlığım açısından iyi olduğunu düşünüyorum. İşte kan sulandırıcı iğne falan yapıyorlar. Sürekli geliyorlar ateşin, ateşlendim bu arada, onu da söyleyeyim. Bayağı ateşlendim, titremeye başladım. Hatta korktum dizim enfeksiyon mu geçirdi acaba falan diye ama herhalde ben enfeksiyon kaptım, bilmiyorum orasını. Doktora söylediğimizde doktor hani normal olabilir dedi.
Yani ameliyathane, ameliyat günü ve ameliyat sonrası böyleydi. Ameliyat sonrası çok sıkıntılı. Hastane psikolojisi zaten berbat. 2 gün orada kaldım. Gerçekten kötüydü, hani bayağı moralim bozuldu falan. Eve geldiğim zaman, taburcu olduğum zaman moralim düzeldi bayağı bir. Fakat hastaneden eve gelirken çok büyük zorluklar çektim. Yani müthiş acı çektim yani. O odadan aşağı inmek, bir tekerlekli sandalye getirdiler. Ayağımı bükemediğim için ayağımı tekerlekli sandalyenin pedalına koyamadım. En son şey çaresi bulduk yani, ayağımı hafif sarkıttım yere. Babam arka arkaya çekti beni. Yani arkamdan doğru çekti. Yani ben ittirmedi, çekerek götürdü. Ayağımda topuklarım böyle hafif yere sürtünerek gidebildik yani, anca o şekilde. Çünkü başka türlü ittirerek olmazdı yani bu. İşte taksiye binerken çok zorlandım. Düşüyordum az daha, hatta ayağı dengem bozuldu, bir ara düşüyordum. Acı çektim taksiden inerken. Evde işte merdiven falan çıkma mümkünatı yok zaten yani. Yürümem de en fazla 10-12 metreye yürüyebiliyorum. O da canım çıkıyor yani. Çok acı çekiyorum yürürken. Ayağım da sallandığı için o her bir sallantıda o yaralarım falan çünkü gerilip çok acıyor. Gerçekten hani dayanılmaz diyebileceğim bir acı. Çok felaket. Ve Allah'tan bizim bir komşunun tekerlekli sandalyesi vardı. Onunla Allah razı olsun ki verdiler. O tekerlekli sandalyeyle yine de zar zor da olsa beni apartmandaki komşularımızın da yardımıyla beni eve kadar çıkarttılar. Ve en son yatağıma kendimi attım evde, dedim ki oh be, dünya varmış. Ev ortamı çok iyi geldi. Ben bir üstümü değiştirdim komple. Biraz banyo olmak yasak tabii 10 gün 15 gün. Kendimi temizledim. Ellerimi yıkadım falan. Dişlerimi fırçaladım. Yatağa getirdiler işte tükürerek bir şeye bir e, kovaya tükürerekten dişlerimi fırçaladım. E, ellerimi sabunla yıkadım falan. Vücudumu sildim mendille, elbiselerimi değiştirdim. Yeni bir ortam, tebdili mekan bana çok çok iyi geldi psikolojime. E, İlk gün böyleydi. Eve taburcu oldum. Fakat dediğim gibi yapamadığım hareketler var. Doktorun yap dediği ve benim yapamadığım hareketler var. Bunlar biraz canımı sıkıyor. Ama hareket kabiliyetim arttı. Her geçen gün biraz daha artıyor diyebilirim. Ufak ufak da olsa bir gelişme olduğunu düşünüyorum. Durup dururken ağrılarım çok azaldı. Belki ağrı kesici kullanmamın da etkisi vardır ama hani daha önceden de ağrı kesici kullanıyordum ama ağrıyordu. Şu anda ağrım çok çok azaldı diyebilirim. Hareket ettirdiğim zaman ağrı oluyor. Hafif, dayanabileceğim şekilde. Ve yürüdüğüm zaman o yaralarım çok acıyor. O acıya dayanamıyorum pek fazla.
Yapamadığım hareketler, şu anda ayağımı kaldıramıyorum. Ya bakın şöyle göstereyim. Şu an ayağım şöyle buz tutuyor. Az önce bir egzersiz yaptım. O yüzden şu an şöyle göstereyim size. Ayağım şöyle biraz gergin tutuyorum. Şu altında buz var ama normalde buz da koymamaya çalışıyorum. Şöyle biraz düzleşmesi için. Doktor da öyle dedi ama bazen şu yastığımı bacağımın altına koyuyorum yani, ne yalan söyleyeyim, rahat etmek için. Ama hani şu şekilde de tutmaya çalışıyorum. Şöyle ilk gün hiç hareket ettiremiyordum yani. Dizimin açıklık durumu çok kötü değil bence. Ama hiç bükemiyorum dizimi. O egzersizleri hiç yapamıyorum. Yapamadığım hareketlerden birincisi şu. Sağlam ayağımda göstereyim. Yani doktor şöyle dizimi kitleyip şöyle hafif hafif kaldırmaya çalışmamı söyledi. Bu hareketi hiç yapamıyorum. Çok felaket bir acı. Bir kere şu kaslarımı kullanamıyorum, sıkamıyorum. İşte şu anda şu hareketi yapamıyorum. Şu hareketi yapamıyorum sakat dizimle. Bir de şu topuk kaydırma egzersizi var. Yani şöyle dururken şöyle hani 90 dereceye geçmemesi lazım zaten benim. Hani şöyle yapsam yeter aslında. Şu kadar falan yapsam yeter. Ama hiç yani şu anca şu kadar yapabiliyorum. O da çok zorluyor beni. Şu kadar falan yapabiliyorum. Daha çok açma yönünde hareketler yapabiliyorum. Dizimi bükme yönünde hareketler yapamıyorum. Daha üçüncü günüm ameliyattan sonra. Dediğim gibi ağrılarım azaldı. Ağrılarım azaldı. Biraz daha hareket kabiliyeti arttı diyebilirim ama dediğim gibi bükme yapmakta çok zorlanıyorum. Açma hareketlerine daha çok çalışıyorum. Tuvalete falan birisinin yardımıyla gidip gelebiliyorum. Tek başıma gidemiyorum hala. Yürümeye kalkıştığım zaman çok acı çekiyorum. Ben bu acıyı yaralarımın hala taze olmasına veriyorum. Benim yaralarım çok acıyor. Bilmiyorum yani neden böyle. Yani durum bu şu anda. Psikolojisi bozuluyor insanın tabii ki. Yani sürekli yatmak, kas kaybı yaşamak falan, bacağı hareket ettirememek, hiç kasları kasamamak falan, bunlar gerçekten çok can sıkıcı şeyler. Ümitsizliğe kapılıyorsun. Bacağım bir daha hiç açılmayacak mı? Geride miyim? Diğer insanların videolarını izliyorum. Bazıları benden daha ilerideler. Canımı sıkıyor bu durum. Ha, bu tarz şeyler normal herhalde. Üçüncü günde durum budur. Daha sonra tekrardan video çekerim, çekersem paylaşmayı düşünüyorum. Ha, belki de paylaşmam tabii, bilmiyorum ama şu anda durum bu. Herkese selamlar.